Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'a devam ediyoruz. Ben az önce buldum o kartın nerede olduğunu. Şimdi onu size göstereceğim. Buradan gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Kartın olduğu yeri buldum. Önceki. Tam uyusun o. İlk o elektrikleri hiç kapatmanıza gerek yok. Evet, buraya girin. Sonra buraya gidin. Bunu kapatın. Sonra gelin şuraya. Burayı kapatmadan da geçebilen arkadaşlarımız varsa bir şey demiyorum. Evet, buradan gidiyoruz. Burada burası var. Buradan böyle de geçiyoruz, geçebiliriz. Bu üstteki kapı bir işimize yaramıyor zaten. Burayı açıyoruz şimdi. Bakın. Size şunu göstereceğim. Buraya bakmamışız biz. Şimdi key card varmış. Key card bulduğumuz için şurayı açabileceğiz. Şimdi gidelim açalım. Ve bu bölümümüzü bitirelim. Uç. Oraya da kapatmamız lazım. Kapandı mı? Yes. Şimdi bunun fotoğrafını çekeceğiz. Çektik. Aklı. Aa, şu çocuk. Baba. Şu çocuk. Arkadaşlar bu çocuğu ben tanıyorum. Secret Neighbor serimizde, benim serimde var o. Ben onu çekemiyorum da. Ne yapacağız şimdi? Büyüdü mü? Ev mi büyüdü? Bana mı öyle geliyor dedim, ev büyümüş. Evet, ev büyümüş. Yine bizi kovalayacak. Sonra uyuyacak. Evet, o uyuyacak hep. Bu ne oğlum?
Burada bir şey yok. Yine de oranın şeyini bir kapatayım ben. Burayı açmışız. Şunu alalım. Tamam. Geç. Çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Peki. Şuradan çıkabiliyor muyuz? Yani telefon çalıyor. Yok. Kapatır mısın şunu? Ne oluyor? Delirdi. Oo, yeni var bayağı. Bayağı varmış. Nerede? Hmm, tamam. Tamamdır. Bunları biriktireceğiz. Neredeydi o? Hı. Tamam. Başka var mı? Crowbar'a ihtiyacımız olur diye alayım şunu arkadaşlar. Dört.
Ama benim masalım kimsenin masalına benzemez. Öyle normal çocuklar gibi değilim.
Dört.
Çocuk da sevmedim. Hiç olmadım da.
Dört, dört, dört.
Kendi masalını bulamayan çocuklar büyüdüm sanırlar. Ben hiçbir yere gitmiyorum çocuğum. Çünkü senin masalın
Bir kamera bakıyor. Şöyle yapacağız.
Ya hacı bugün gitmek ne demek ya? Ha, ne bileyim. Ablamla kaşınıyoruz işte. Ya iyi de neden? Yıldız'la mı kavga ettiler? Merak etme, birazdan her şey ortaya çıkar. Vay be. Hani yarın yarın dışında her şeyi paylaşıyorduk. Ne oldu Aciz abla? Ya Emir'ciğim orası baki zaten. Bizim aramız bozulmaz, bozulmasın orası. Gel.
Geliyorum hemen. Arkadaşlar yazalım.
Ama ablamla için aynı şeyi söyleyemiyorum.
Ben gidiyorum, basketim var benim.
Ya yeğenim arkadaş ya. Bu evde bir daha atacağım herkes. Ben nasıl toplayacağım şimdi ablamın hangi kıyafetini alayım, nasıl sığdıracağım buna?
Arkadaşlar geliyor.
Kızım ne demek ne olacak? Çok kötü gözüküyorsun. Bir su getir alsana.
Sessiz.
Ne oldu Doğan, bir şey mi yaptı kızım? Kızım ne evlenmesi, neden bahsediyorsun? Evet. Doğan gayet güzel bir yüzük almış. Yok artık. Nasıl olur böyle bir şey? Hayatım boyunca çok kazık yedim ama bu kadar büyüğünü hissetmemiştim biliyor musun?
Geliyor mu?
Böyle kazık bile yanında
Dibimde arkadaşlar. Allah. Tamam. Evet, bu video bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.